Reyting canavarından herkese merhaba. Bu videoda sizlere son yıllarda oldukça tartışılan haber spikeri Buket Aydın'ı ve hakkındaki söylentileri anlatacağız. İyi seyirler. Buket Aydın, bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Özel bir üniversite olan İstanbul Kültür Üniversitesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olan başarılı sunucu yüksek lisansını Attila İlhan'ın şiirleri üzerine master yaparak tamamlamıştır. Daha sonra Kadıköy'de bulunan Kuş Dili Spikerlik ve Sunuculuk kursundan iyi bir dereceyle mezun olan Buket Aydın, kısa bir süre özel bir radyoda sunuculuk yapmıştır. Kariyeri yavaş yavaş yükselişe geçen başarılı spiker ilk olarak Kanal Türk'te önce spor haberleri, daha sonra sabah haberleri ve hafta sonu ana haber bültenlerinde sunuculuk yapmıştır. iki bin dokuz yılında C N N Türk'te haber sunuculuğu, iki bin on yılında T R T Türk kanalında Gümüş Hilal isimli bir programın sunuculuğunu yapan Buket Aydın, daha fazla göz önünde olacağı ve tanınırlığını artıracağı N T V kanalına iki bin on bir yılının Nisan ayında katıldı. O tarihlerde yeniden yapılanan N T V kanalında Buket Aydın hafta içleri saat yirmi ve yirmi üçteki haber bültenlerini sundu. iki bin on üç yılında Erce Baykal ile dünya evine girdi. iki bin on sekiz yılına kadar N T V kanalında sunuculuk yapan Aydın, iki bin on sekiz yılında Demirören Medya Grubu ile anlaşmış ve Mayıs ayından itibaren Kanal D ana haber bültenini sunmaya başlamıştır. Ayrıca yine bu tarihlerde bir yıl boyunca C N N Türk'te kırk adlı programında sunuculuğunu yapmıştır. iki bin on dokuz yılının Ocak ayında Kanal D Haber Dairesi Başkanlığı'na getirilen Buket Aydın, iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Demirören Medya Grubu'ndaki tüm görevlerini bırakmıştır. Bu istifadan kısa bir süre önce Buket Aydın'ın altmış güvenlik görevlisini kovdurduğuna dair iddialar da ortaya atılmıştı. Öyle ki Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuyla ilgili şu sözleri sarf etmişti. Demirören Holding'e bağlı güvenlik işçisi, arkadaşlarımız bizi ziyaret ettiler. Güvenlik görevlisi arkadaşlarımıza amirlerinden bir talimat geliyor. Buket Hanım'ın işine son verilmiştir. İçeri girişi engellensin deniyor ve güvenlik işçileri sadece kendilerine gelen bu talimatı uyguluyor. Daha sonra tekrar büyük ihtimalle Ankara üzerinden Buket Hanım işe iade edilince sadece kendilerine verilen görevi yerine getirdikleri için bütün güvenlik şirketi çalışanları İstanbul ve Ankara'daki altmış güvenlik işçisi bir günde işten çıkarılıyor. Bu konuşma sonrası güvenlik şirketi açıklama yapmış ve bu iddiaları yalanlamıştı. O günlerde bu iddialardan dolayı linçlenen Buket Aydın ise Instagram hesabından şu açıklamayı yapmıştı. Bugüne kadar sustum ama artık susmayacağım. Çünkü bir kadına şiddet kampanyası yapılıyor. Üzülerek görüyorum ki buna gazeteciler ve siyasetçiler de çanak tutuyor. yirmi altı Nisan Cuma günü benim güvenlikle Kanal D binasından dışarı çıkartılmam veya güvenlik görevlisi arkadaşların bana bir müdahalesi gibi bir durum yaşanmamıştır. Bu yalanları ispat edecek en ufak bir görüntü, belge, fotoğraf yokken yüzleri kızarmadan bu yalan iftiraları atanlar İşi daha ileri götürmüş ve benim insanları işinden ettiğimi yazmıştır. Konuyla hiçbir ilgim yok, olamaz. İşçilerin işsiz kalmasını fırsat bilip onları kullanarak benim üzerimden prim yapmaya çalışan siyasetçi ve gazetecileri kınıyor, onlara sessiz kalanları Allah'a havale ediyorum. Bu tartışmalardan kısa süre sonra işinden ayrılan Buket Aydın için farklı bazı iddialar da ortaya atılmıştı. Bu iddialardan birisi otuz bir Mart seçimleri için yapılan programda Buket Aydın'ın o dönemki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı alaycı tavırları olduğu iddiasıdır.
Alacağız.
Tamam.
İstanbul'u alacağız, Ankara'yı alacağız, Bursa'yı alacağız. Kesinlikle Adana'yı alacağız, Mersin'i alacağız. Bütün buraları alacağız.
Bir diğer iddia ise Buket Aydın ve Yıldırım Demirören'in yasak aşk yaşadığı, Buket Aydın'ın Yıldırım Demirören'i Emir Sarıgül ile aldattığı ve bunun ortaya çıkmasından sonra Buket Aydın'ın kovulduğu iddiasıdır. Bu iddiayı ortaya atan Sedat Peker'e bağlı olduğu iddia edilen Deli Çavuş isimli bir X hesabıdır. Buket Aydın Kanal D'den ayrıldıktan kısa bir süre sonra yedi yıllık eşinden ayrılmış, kısa bir süre sonra da Emir Sarıgül ile aşk yaşamaya başlamıştı. Yaklaşık bir yıl birlikte olan çift Emir Sarıgül'ün adının Sibel Can ile anılmasının ardından ayrılmıştı. Sevgililikleri döneminde Buket Aydın'ın hamile olduğu iddiaları da ortaya atılmış, fakat Aydın bu iddiaları yalanlamıştı. Katıldığı bir programda bazı haber sunucularının patronlarının kredi kartlarını kullandıkları iddiasında bulunan Buket Aydın, daha sonra bu iddiaların hedefine kendisi oturtuldu.
Patronlarının kredi kartıyla yedi yirmi dört geçinip orada burada gezip.
Söylüyorsun.
Yani kredi kartıyla gidip öyle şey almaya benzemiyor bu.
Yer, yer gök bak biz değil. Biz değil. C H P'nin kendi içindeki duayen
Saat almaya benzemiyor.
Ben kredi kartıyla saat almadım Şaban Bey.
isimler.
Sana demiyorum ya.
Kime diyorsun? Görüyorsunuz değil mi yaptığı şeyi?
Yayınlarında lüks saatler takan Buket Aydın bu nedenle oldukça eleştirildi. Günümüzde Haber Global'de Buket Aydın ile Koltuk isimli programı sunmaktadır. Ayrıca Haberet'te genel yayın yönetmenliğini üstlenmiştir. Haftada bir de Haberet'te yayınlanan YouTube programında gündemi değerlendirmektedir. Buket Aydın bütün bunların yanında Nişantaşı Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon, Sinema bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaktadır. Kariyerinde yılın en iyi kadın sunucusu, yılın en iyi haber sunucusu, yılın en iyi giyinen kadın sunucusu gibi ödüller bulunan Buket Aydın'ı kısaca anlattık. Videoyu beğenip yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.